Bugün 23 Nisan 2021. Altıntepe Ortaokulu öğrencileri olarak Covid-19 salgını sebebiyle maalesef okulumuzdan uzakta kutladığımız bu ikinci Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bedenen okulumuza ve birbirimize uzak olsak da 23 Nisan coşkusunu kalplerimizde hissediyoruz. Çünkü biz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet ettiği Türk çocuklarıyız. Çünkü biz yarının gençleriyiz. Geleceğin ta kendisiyiz.
23 Nisan 1920, Türk milletinin idaresini temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliği ilan ettiği tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir.
Büyük Önder Atatürk'e göre çocuklar milletin geleceğidir. Atamız çocuklara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisanları bizlere armağan etmiştir. Nice 23 Nisanları hep birlikte ve büyük bir coşkuyla kutlamak dileğiyle. Bayramımız kutlu olsun.
Atatürk diyor ki 23 Nisan Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün bir düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
Atatürk diyor ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 23 Nisan millet iradesinin yönetiminde yer aldığı gündür. 23 Nisan 1920 ruhu dünyadaki tüm milletlere örnek olmuştur ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilen ve dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Bu büyük gün başta biz çocuklar olmak üzere tüm milletimiz için kutlu olsun. Coşkuyla kutlayacağımız nice 23 Nisanlara.
Altıntepe Ortaokulu'nun bugünün küçüğü, yarının büyüğü olan sevgili öğrencilerim. Emanet aldığınız Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar koruyup kollayacağınıza ve hep daha ilerilere taşımak için canla başla çalışacağınıza olan inancımız tam. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, çocuklara olsun bayram. En aydınlık gün bugün, sevinçle dolsun her insan. Bir on değil tam yüzyıl, gururla doldu tüm kalpler. Yüz kere 23 Nisan, çocuklara olsun bayram.